Bu merhaba Cimbom! Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim Okan Buruk ve Ole Gunnar Solskjær futbol dünyasında büyük bir tartışmanın merkezine oturdu. İki deneyimli teknik direktörün karşı karşıya gelmesi spor dünyasında büyük yankı uyandırdı. Peki bu hararetli tartışmanın arkasında ne vardı? İstanbul'da gerçekleşen bir organizasyonda aynı ortamda bulunan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ve eski Manchester United çalıştırıcısı Ole Gunnar Solskjær futbol felsefeleri ve antrenman yöntemleri üzerine derin bir konuşmaya girişti. Ancak beklenenden farklı olarak tartışma kısa sürede sert bir boyuta ulaştı. İddialara göre Solskjær genç oyuncuların gelişimi konusunda Avrupa'daki kulüplerin izlediği yolu savunurken Buruk Türkiye'deki futbol altyapısının ve oyuncu yetiştirme sisteminin daha farklı bir perspektiften ele alınması gerektiğini belirtti. Taraflar bu konuda birbirlerine zıt görüşler sunarken sesler yükselmeye başladı. Tartışmanın dönüm noktası Solskjær'in Türk futbolundaki altyapı sistemlerini eleştirmesiyle yaşandı. Norveçli teknik adam Avrupa'daki metodolojinin çok daha sistematik ve verimli olduğunu iddia etti. Okan Buruk ise bu eleştirilere sert bir dille karşı çıktı ve Türk futbolcuların yetenekleriyle Avrupa'daki oyuncular arasında büyük bir fark olmadığını savundu. Buruk'un sorun sistemde değil fırsat eşitliğinde şeklindeki çıkışı ortamı daha da gerdi. Solskjær'in bu yoruma gülerek karşılık vermesi Türk teknik adamın sinirlerini iyice bozdu. Görgü tanıklarına göre Buruk Norveçli çalıştırıcıya sert bir şekilde "Sen Türkiye'de kaç futbolcu yetiştirdin?" diye sordu. Solskjær sakin bir tavırla futbolculuk ve teknik direktörlük kariyerinde birçok genç yeteneğe şans verdiğini söyledi. Ancak Buruk, Türkiye'de teknik adamların futbolculara yeterince sabır gösterilmediğini ve kulüplerin gençlere yatırım yapması gerektiğini vurguladı. Olayın yaşandığı mekandaki diğer misafirler tartışmanın giderek daha ciddi bir hal alması üzerine ikiliyi yatıştırmaya çalıştı. Ancak Okan Buruk'un "bize yukarıdan bakamazsınız" ifadesi ortamı bir kez daha gerdi. Bu sözler üzerine Solskjær'in bir an duraksadığı ve yüz ifadesinin değiştiği görüldü. Görgü tanıklarına göre Norveçli teknik adam bu yorumdan rahatsız oldu ve "ben kimseye yukarıdan bakmıyorum, gerçekleri söylüyorum" diyerek kendini savundu. Ancak Buruk, Solskjær'in geçmişte yönettiği takımlardaki kararlarını eleştirerek karşılık verdi. Gençlere şans verdin ama hep aynı sisteme bağlı kaldın. Modern futbol bundan daha fazlasını gerektiriyor dedi. Tartışma futbolun gelişimi, oyuncu yetiştirme sistemleri ve teknik direktörlük anlayışları ekseninde sürerken, taraflar arasında zaman zaman tansiyon düşse de diyalog gergin bir şekilde devam etti. Mekan sahipleri olayın kontrolden çıkmasını önlemek için güvenlik görevlilerini devreye soktu. Neyse ki tartışma fiziksel bir boyuta ulaşmadan yatıştırıldı. Basına kapalı gerçekleşen bu toplantının detayları daha sonra sosyal medyada hızla yayıldı. Futbol severler iki teknik adam arasındaki bu hararetli konuşmaya dair farklı görüşler öne sürdü. Kimileri Okan Buruk'u haklı bulurken, kimileri ise Solskjær'in futbol gelişimi konusunda doğru noktalara temas ettiğini savundu. Olay sonrası her iki teknik adam da basın açıklaması yapmaktan kaçındı. Ancak futbol dünyasında yankıları devam eden bu tartışma, Türk ve Avrupa futbolu arasındaki farklılıkları bir kez daha gözler önüne serdi. Gelecekte benzer konuların daha geniş platformlarda ele alınması beklenirken, Buruk ve Solskjær'in yollarının tekrar kesişip kesişmeyeceği merak konusu oldu. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Tartışmanın yankıları futbol dünyasında dalga dalga yayılmaya devam ediyor. Okan Buruk ve Ole Gunnar Solskjær arasındaki bu hararetli diyalog yalnızca teknik direktörler arasında bir anlaşmazlık olarak kalmadı, aynı zamanda Avrupa ve Türk futbol ekollerinin arasındaki temel farkları da bir kez daha gündeme taşıdı. Futbol uzmanları bu tür tartışmaların aslında oldukça değerli olduğunu ve futbolun gelişimi için yeni bakış açıları sunduğunu belirtiyor. Ancak tartışmanın kişisel bir hale bürünmesi bazı çevreler tarafından hoş karşılanmadı. Özellikle sosyal medyada iki teknik adamın daha profesyonel bir üslupla konuşmaları gerektiği yönünde eleştiriler yapıldı. Okan Buruk'un savunduğu görüşler Türk futbolundaki altyapı sorunlarını yeniden tartışmaya açtı. Türk futbolunda yetenekli genç oyuncuların olduğunu ancak bu oyuncuların yeterince süre alamadığını söyleyen Buruk, kulüplerin ekonomik baskılar nedeniyle genç futbolcular yerine deneyimli oyunculara yönelmek zorunda kaldığını ifade etti. Buna karşılık Solskjær, Avrupa kulüplerinin genç oyunculara verdiği değerin çok daha fazla olduğunu belirtti. Özellikle Norveç, Danimarka ve Hollanda gibi ülkelerde genç yeteneklerin erken yaşta profesyonel futbola kazandırıldığını ve onlara sabır gösterildiğini vurguladı. Tartışmanın en dikkat çekici yönlerinden biri de Okan Buruk'un Avrupa futboluna yönelik eleştirileri oldu.
Buruk, Avrupa'daki futbolun sistematik olmasının her zaman en doğru model olduğu anlamına gelmediğini ve farklı ülkelerin kendi dinamiklerine uygun çözümler üretmesi gerektiğini dile getirdi. Bazı spor yorumcuları ise iki teknik adamın da haklı noktaları olduğunu düşünüyor. Avrupa'nın disiplinli futbol eğitim sistemine sahip olduğu su götürmez bir gerçek olsa da Türkiye gibi ülkelerde veya da bireysel yeteneklerin öne çıktığı ve futbolun farklı dinamiklerle geliştiği biliniyor. Tartışmanın ardından Galatasaray Kulübü tarafından herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Ancak kulüp içinden bazı kaynaklar Okan Buruk'un bu tür tartışmalarla gündeme gelmesinden rahatsızlık duyulduğunu belirtti. Teknik adamın saha içindeki başarısına odaklanması gerektiği yorumları yapıldı. Öte yandan Solskjær'in bu tartışmadan sonra herhangi bir medya organına açıklama yapmaması dikkat çekti. Norveçli teknik adam kariyerine yeniden hangi kulüpte devam edeceğine dair söylentilerle gündemde olduğu için bu tür olaylara fazla dahil olmak istemediği tahmin ediliyor. Bu olay futbol dünyasında teknik direktörlerin yalnızca saha içi taktikleriyle değil, aynı zamanda futbolun geleceğine dair fikirleriyle de öne çıkmaları gerektiğini gösterdi. Tartışmalar bazen gerginleşse de futbolun ilerlemesi için yeni fikirlerin ortaya atılması kaçınılmaz bir gereklilik olarak görülüyor. Buruk ve Solskjær'in ilerleyen dönemlerde benzer bir ortamda yeniden karşılaşması halinde tartışmanın nasıl bir yön alacağı ise şimdiden merak konusu oldu. Acaba iki teknik adam gelecekte ortak bir noktada buluşabilecek mi? Yoksa bu anlaşmazlık daha da derinleşecek mi? Futbol severler bu sorunun cevabını beklemeye devam ediyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.